Pişt, ay uyanayım var ya. Işıl, Işıl uyan.
Asya, Asya ben de uyandım.
Hadi gel Hello Kitty ile Kuromi'yi uyandıralım.
Hadi uyandıralım.
Hadi gidelim ona. Işıl bak civcivimiz var bizim. Işıl.
Aa, beni düşürdün mü Asya?
<laughs> Işıl. Hadi. Kim uyandırsın, ben mi uyandırayım sen mi?
Sen uyandır.
Peki. Hello Kitty'cim. Uyan yavrum. Gözleri kaymış yavrum. Uyanacağım. Yavrum ne yapıyorsun <laughs> gerçekten? Hadi gidip diğerini uyandıralım. Hello Kitty sen Işıl'ın kucağına gel. Gidelim mi Işıl?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim ona. Ya niye düşürüyorsunuz? Hey Krabi.
Ben düşürdüm mü Hello Kitty'yi?
Krami. Yok sen kendin düştün.
Ben kendim mi düştüm?
Evet.
Yoksa sen mi düşürdün?
Ben düşürdüm. Krami uyansana yavrum. Anne olmaz. Uyuyacağım. Bak akşam geç yatıyorsun, sabah kalkmıyorsun. Uyan bak kahvaltı vermem. <laughs>
Bunları annen mi sana söylüyor? Aynalarını.
Evet. <laughs> Bu. Neyse.
Videomuza geri dönelim.
Evet videomuza geri dönelim ama oyun dondu. Heh tamam düzeldi. Kuramicim senin çantanında niye sadece kalem var? Anne ben koydum. Bir de uzaylı almış suyu. Ben hiç hatırlamıyorum uzaylı aldım. Neyse. Hadi gidelim Işıl.
Hadi gidelim. Nereye gidiyoruz?
Kahvaltı yapmaya gidiyoruz.
Hadi kahvaltı yapmaya gidelim.
Benim dolabımda yok yok. Aa dondurmaları burada unutmuşuz.
Aa, dondurmalar erimemiş mi?
Haydi. Yok erimemiş. Burada klima var.
Klima mı var?
Ha, hadi tutun çocuklar dondurmalarınızı. Onları dolaba koyalım sonra yersiniz. Anne versene dondurmaları. Hadi gidelim. Evet biz gidip geliyoruz. Hadi yemeğe gidelim.
Ne yiyeceğiz Asya?
Dolapta ne varsa yerim.
Bakalım ne var dolapta?
Dolapta çok lezzetli şeyler var ama yine oyunumuz dondu.
Neden?
Oyun kasıyor işte. Heh tamam.
Tabletini mi değiştirsen acaba?
Tablet değiştirirsem bütün ev sıfırlanır.
Hı.
Ben bu eşyaları ne zorluklarla buldum. Aslında ye. Hadi bakalım oturun. Ver o dondurmayı canım benim. Ah koyalım dolaba.
Siz de koyun. Hello Kitty'cim, senin dondurman orada mı kaldı? Evet. O zaman hadi otur işte sen de.
Hadi yiyelim kahvaltılarımızı.
Zeytin ekmek falan var. Ya şimdi şuradan ekmek alalım. Zeytin alalım. Evet yavrum, hadi.
Başka bir şey yok mu? Ben zeytin sevmiyorum.
Zeytin sevmiyor musun?
Hayır.
Ekmek var.
Sadece ekmek mi yiyeceğim?
Bekleyin, başka şeyler de var.
Hiç misafirperver değilsin.
Ne yapayım, dolabımda bir şeyler yok. Dur bekle, şurada yemek var. Ha, benim özel yaptığım tepsisini de alalım.
Spesiyallerin mi var? Bakayım.
Bak bunu ben yaptım. Sana özel karışık menü yaptım.
Ne var içinde?
İçinde böyle yaban mersin var. Bu Paris'in en ünlü yemeğidir.
Hmm.
Bunu ben yapmayı biliyorum. YouTube'da öğrendim. Hadi ya o zaman.
O zaman teşekkür ederim.
Bir şey değil. Şu tepsiyi de şuraya koyalım. Tepsi pamuk şekerli. Evet Kuromi. Şimdi geldik sana. Bakalım sana hiç ne varmış. Şurada bir şeyler yaptım derken yine oyunum dondu. Evet. Şimdi bu Kuromi için. Şurada bir tane de sandviç var. Bu da Hello Kitty için. Alın yiyin. Ben daha yemeyeceğim. Yavrum niye yemiyorsun yemeğini? Ye. Ye. Uf. Sen yer misin yavrum? Yok yok yok.
Neyin peşindesin ya?
Ben yerim.
Ha? Sana diyorum sana.
Bana mı?
Ha.
Neyin peşinde olduğunu?
Ne bileyim, telefon trafiğin var, bir şey yapıyorsun.
Nam nam nam. Hadi ben de yediğime göre hadi kalkalım.
Ay merak ettim. Ya!
Anlatamam.
Hadi kalkalım.
Sordum bari cevabını dinle. Yürü.
Meyve suyu içelim mi?
İşin peşine kaçmaya çalışıyorum.
Hadi bubble tea içelim. Nım nım nım. Nım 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 nım. Ben de içeyim. Yap. Tamam içtik. O zaman şimdi ne yapalım Işıl?
O zaman part 2'ye yarın devam edelim.
Part 2 daha 10 olmadı ki.
Kaç olunca olacak part 2?
Evet.
Evet arkadaşlar. O anı duymazdan gelelim. Oyunumuz dondu. Uzakta olanları duymuyorlar.
Emin misin?
Eminim. Benim fısıltılarımı duyuyorlarsa bunları duymazlar. Evet. Şimdi televizyon izleyelim. Çiu çiu yapalım. Piu piu yapalım. Videonun içine de azıcık yaptık ama birazcık.
Birazcık.
Evet.
Bence başka bir videoda görüşelim.
10 olunca bakın 7 olmuş da. Hadi izleyin yavrum. Azıcık videoyu kötüledik ama olsun. Hadi sen çiu çiu yap. Sen de piu piu yap. Hadi biz de şurada oturup sohbet edelim. Oturacak yerimiz yokmuş. O zaman buraya oturalım. Işıl nasıl gidiyor?
İyi canım, senin nasıl gidiyor?
Benim de güzel gidiyor işte.
İçecek bir şeyin yok mu?
İçecek bir şeyim bak şurada Hello Kitty Nescafe var.
Hello Kitty Nescafe.
Evet.
Ama ben Türk kahvesi seviyorum.
Zaten dur hemen seninkine azıcık Türk katalım. Tamam.
Katıldın mı?
Katıldı.
Teşekkür ederim.
Hadi içelim o zaman. İşte işler nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. Senin nasıl gidiyor?
Benim de iyi gidiyor. Ablam. İşte Aras'la uğraşmakla meşgulüm ben de.
Hmm.
Aras bir bağırıyor, bir evi kirletiyor, bir banyodan sular taşırıyor. Ondan sonra yerlere çoraplarını atıyor. Aras'la uğraşmak çok zor.
Aras'la uğraşmak çok mu zor?
Evet.
Hmm.
Ya kirli çoraplarını yere atıyor mesela.
Bir şey söyleyeyim mi? Benim de Gizem'le uğraşmak çok zor.
Ya.
Evet. Gizem de aynası.
Gerçekten ya.
Gerçek.